Merhaba sevgili takipçilerim, Dönüşüm Atölyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle penye ipten güzel bir örgü tasarımı yapacağız. Öncelikle YouTube kanalıma abone değilseniz sağ alt köşeden abone olup beni takip ederseniz çok sevinirim. Hadi örgümüze hemen sihirli halka yaparak başlayalım. Hemen sihirli halkamızı yapalım. Parmağıma bolca doladım. Bir adet önden, ipim önden arkaya bir tur, bir tur daha, iki tur arkaya dönüyor ve ipim boşta olarak önde kalıyor. Tığıma taktım ve iki tane ipimin arasından geçirdim. Toplam beş adet zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çektikten sonra sihirli halkamın içerisine ikili trabzan yapıyorum. Bir adet yaptım. Daha sonra dört adet zincir. bir, iki, üç, dört. Tekrar doladım, battım ve ikili trabzan yapıyorum. Şimdi dört adet bu şekilde kafes yapacağız. iki kafesim oluştu. bir, iki, üç, dört. Tekrar doladım, battım. Tekrardan dört adet zincir çekeceğim ve en başta yaptığım zincirime batacağım. bir, iki, üç ve dört. Şimdi arkadaşlar önce sihirli halkamızı kapatalım. Bu ipimi çekiyorum. Bu hususa çok dikkat edin. Sihirli halka yapmayı bilmeyen arkadaşlarım lütfen. Çektiğim zaman bakın bu ipim içine doğru geri girdi. Bu taraftan giriyor ya. Ben de ön kısımdan onu çekiyorum. Ve bu sayede sihirli halkamı kapatmış oluyorum. Şimdi de bu ipimi çekiyorum ve kapattım. Şimdi bunu ortalama şöyle ikinci zincirine doğru denk getirecek şekilde çektim. Yani trabzanlarımın boyutu eşit olacak. Ve ilmek kaydırma yöntemiyle kapattım. Şimdi burada dikkat edelim. Birinci sıramı bitirdim. İkinci sırama geçtim. bir, iki, üç adet zincir çektim burada. Tığıma doladım. Kafesimin birine batacağım. Bu da benim bir adet trabzanım. Bu hususa da dikkat edelim. Kafesime battım, çıktım. Bir adet trabzan yaptım. Ee, güzel bir motiften çanta yapıyoruz arkadaşlar. Bir adet daha battım. İki adet trabzanım oldu elimde.
bir, iki, üç adet zincir çekiyorum arada. Zincirimin fazla çekmemin sebebi ise katlanma, büzüşme olmasın diye arkadaşlar. Çünkü penye ipi örmeyi bilenler bilir. Bu arada ben bu penye ipi ortalama üç dört sene önce altı yedi sekiz lira gibi bir fiyata aldım. Çok fazla hatırlamıyorum. Tekstil fazlasıydı bunlar. Biliyorsunuz ki bir zamanlar öyleydi ama şimdi birçok marka çıkarttı penye ipini. Benim o zamandan kalma çok ucuza almıştım. Değerlendirmek istedim. Hatta bu ipten bir çanta daha yaptım. Onun da videosunu isterseniz açıklama kısmına eklerim. Çok fazla da talep gördü. Şimdi aynı kafesin içerisine iki adet daha yapıyorum. bir, iki. Yani bir kafesin içine iki tane yaptım. üç zincir çektim ve iki adet daha yaptım. Şimdi tığıma doladım. Zincir çekmiyorum. Bunun üzerine denk getireceğim. Burada alttaki trabzanımın üzerine denk gelecek şekilde battım ve bir trabzan yaptım. Tığıma doladım. Diğer kafese geçtim. Sadece kafesin içlerindeki kısımlarda şu anda zincir yapıyoruz. Birinci trabzanım. Ops. İkinci trabzanım. Arada üç zincir. bir, iki, üç. Tığıma doladım, battım. İçerisine bir adet daha battım. Ve ortadaki trabzanıma denk gelecek şekilde yapıyorum. Şimdi sıra sonuna kadar aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya kadar yapalım. İkinci sıramızın sonuna geldik. Tekrardan iki tane yaptım. Buradaki de zaten bizim trabzanımızdı. İsterseniz şöyle alt tarafından alalım. Zincirimizin üstünden. Tığım batmadı. Hı. Şöyle. Bakın beş, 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 beş olacak şekilde yaptık. Şimdi tekrardan bir, iki, üç. Bu ipte dikkat etmemiz gerekenlerden bir tanesi de çok fazla sıkı örmeyin arkadaşlar. Benim e, tığımı hemen göstereyim sizlere. beş milimlik bir tığ. Şu anda okunmuyor ama beş milim bir tığ kullanıyorum.
E, ipime göre tercih ettim. Dediğim gibi bunlar tekstil fazlası ipler olduğu için bazı ipler daha ince, bazı ipler daha kalın olabiliyor. Siz de tığınıza göre alabilirsiniz. Arkadaşlar burada da dikkat etmemiz gereken şey şu. Şöyle göstereyim. beş adet burada trabzanım oldu. Bu beş adetin üzerine de beş adet daha trabzan gelecek ve bu yanlardan da yaptıkça artmış olacak. İki yanlardan da beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane gibi düşünün. Bu benim birinci trabzanım. iki, üç olacak. dört ve beş de işlemin sonuna doğru gelecek bu sırada. Tığıma doladım. Buraya batıyorum hemen. bir ve şöyle hemen düzelteyim. Kalın olduğu için tığımdan çıkıyor bazen. iki. Bununla da üç. Tığıma doladım ve bu boşluğuma geçtim. Burada biliyorsunuz ki zincir çekmiyoruz. Sizin eliniz sıkıysa zincir sayılarını da arkadaşlar buna göre ayarlayın. Arttırın yani, sabit kalmayın. Ben birçok şeyi örerken hani yabancı YouTube kanallarına bakıyorum, onlara uyarlıyorum. Zincir sayılarını, trabzan sayılarını, her şeyini değiştiriyorum. bir, iki, üç. Aynı yere tekrar batıyorum kafesimin içerisine iki adet daha yapıyorum. Şimdi direkt bu trabzanımın başına batalım. bir, ops çıktım. Şöyle. iki, üç, dört ve beş. Ördükçe de elinizle düzeltebilirsiniz. Katlanma vesaire olmaması adına. Şimdi bu şekilde yine ben bir, iki, üçüncü sıramı sıra sonuna kadar yapıp geleceğim. Üçüncü sıramı da tamamladım. Hemen devam edeceğim. Kapatma işlemini yaptım. bir, iki, üç adet zincirimi çektim. Tığıma doladım. Buradaki kısımlara batacağım tekrardan. Hiçbir farkı yok. Bir alt sırada yaptığım gibi tek tek, e, trabzanlarımızın tepesine batıyorum. beş iken dokuz oldu şimdi. Sayım artacak. Ve bu şekilde ben büyütmeye devam edeceğim. İşlemimiz çok kolay. Yalnız ip tığımdan çıkıyor sürekli. Bu da tabii ki dediğim gibi ipimin kalın olmasından kaynaklı.
Biraz sizlere de paylaşacağım hemen. Daha sonra ben büyütüp iki adet bu şekilde motif hazırlayacağız arkadaşlar. Çok seveceksiniz. E, cinlerle falan çok güzel uyum sağlıyor. Ben bir markada gördüm her zamanki gibi ve bu şekilde marka challenge yapmayı düşünüyorum. Markalar çok pahalıya satıyor. Biz neden daha uyguna mal etmeyelim ki? Değil mi? bir, iki, üç adet çektim zincirimi. Aynı boşluğa battım. Bu şekilde de ilerleyeceğim. Dördüncü sıramın da sonuna geldim. Şimdi son kısmını yapacağım. Yapacağım kısım da çantamızın ağız kısmı olacak. Onun için ben buradan başlamak istemiyorum. Burayı böyle alta getirecek şekilde kullanacağım. Çok fazla birleştirme yeri biraz belli oluyor. Ben gözüme hoş görünmesi açısından üst kısmını yapmayı tercih ettim. Buraya bir zincir çekerek kapatacağız arkadaşlar. Şöyle. Bir zincir çekerek kapattım. Daha sonra oradan ipimi gizleyeceğim. Makasımla kesiyorum. Şimdi burada şuradan başlıyorum. Buradan başlayarak bu şekilde buraya kadar gideceğiz. Burada da iki tane yapacağım. Aynı şekilde yapacağız. Hiçbir değişiklik yok. Sadece belli bir kısmı yapmıyoruz. Orası çantamızın giriş kısmı, ağız kısmı olacak. Bu da bizim son sıramız. Aynı şekilde bir motif daha öreceğiz. bir, iki, üç tane. Buradan da ipimi de alttan gezdiriyorum. Tığıma doladım. Hemen buraya battım. Şöyle. Çok uzun uzun da çekmek istemiyorum. Uzun bir video olunca da insanlar sıkılıyor ister istemez. Kısa kısa anlatmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu şekilde ne yaptık? Buranın içerisine iki tane daha yapıyorum. üç adet zincir çekiyorum. Ve örmeye devam ediyorum. Dediğim gibi şu kısma kadar bakın bir iki bir iki yaptık ya. Burada da bir iki olacak ve bitireceğiz. Buraya kadar örmeye devam edelim. beşinci sıramı da tamamladım. beş ve sonuncu sıramız olan sayalım yine de birlikte. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci sırayı yaptım. Artı ikinci parçayı da yaptım ve üzerinden tersinden ütüyle geçtim. Herhangi bir parlaklık oluşmuyor. Çünkü neden? Bunlar penye. Penye ip olduğu için ipimde parlaklık oluşturmadı ve çok güzel durdu. Bakın.
Şimdi artık son aşama. Ben bu kısmı videoya çekmedim ama şöyle göstereyim. Toplamda üç adet trabzan şeklinde ilerleyerek bir çantamızın yan tarafını oluşturdum. Bunun içinde üç kendi beş tane zincir çektim arkadaşlar. beş zincirden sonra üçüncüye dönerek üç iki bir şeklinde toplam üç trabzanım oldu. Çantamın yan kısımlarını ölçerek ilerledim ben. Şu şekilde. Henüz burayı tamamlamadım. Arka taraftan başlayacağım. Eksik kalırsa öreceğim. Fazla kalırsa da sökeceğim. Bu kısmı hani video çok uzun olmasın diye anlatmadım. Dediğim gibi bakın şurada hemen göstereyim. üç, dört, beş. beş zincir çektim. Üçüncüye geri döndüm. Ve üç trabzan yaptım zincirlerimin arasına. İkişer zincirle de geriye döndüm. Geri dönüşlerimi iki zincirle gerçekleştirdim. Çünkü penye ip olduğu için daralma olabiliyor. Artık çantamızın son aşamasını sizlerle paylaşacağım. Şurada bir çantanın sap kısmı olacak. Bu süs de olabilir. Elinizde de tutabilirsiniz. Bunun içinde ben toplam yirmi adet zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, yirmiye tamamlıyorum. yirmi tane zincirimi yaptım. Ee, şöyle yaptığım zaman böyle küçük gibi gelebilir ama penye ip olduğu için esneme var arkadaşlar. Şimdi örgümüzün diğer kısmından birleştirme yapacağım. Tığımı direkt buraya gidip buradan takmayacağım. Bu e, örgümüzün yan kısmı ile birlikte yapacağım. Hemen bakın. Burada başta yaptığımız kısma gittim. Tepesine, trabzanımın tepesine geçirdim. Bir tane de şöyle yanlarını eşitledim. Tığımda bu var zaten. Buradakine taktım. Bir de karşıdan ilk yere battım. İlmeğimi buradan aldım. Ve ilmek kaydırma yöntemiyle içinden geçiriyorum. Hemen bir sonrakine, yandakine gittim. Orada da bir sonrakine sırayla gitmeye dikkat edin. Yine ilmek kaydırma yöntemi. Burada tekniğimiz bizim ilmek kaydırma ve sırayla tüm ilmekleri atlamadan yapmak çok önemli. Atlarsanız çantamızın e, duruşu hoş olmaz, e, büzüşebilir. Hemen bir sonrakine. Dönem, dönme kısmında gösterip ilerlemeye devam edeceğim. Çünkü burada ek yapacağımız hiçbir şey yok. Burayı da yaptım. Şimdi burada biz üç zincir çekiyorduk biliyorsunuz. Battım. Sıradakinin içerisine batıyorum.
İlmek kaydırma yöntemiyle burayı da yaptım. Yine aynı şekilde boşluğa battım. Bir sonrakine gittim. İlmek kaydırma yöntemiyle çektim. Bu ikiydi. Yine aynı şekilde battım ve üçüncüyü de yaptım. Dönme kısımları bizim için çok önemli. Ve artık dönme kısmını bitirdim. Bir sonraki trabzanıma geçtim. Ve sırayla aşağıya doğru ilerlemeye devam ediyorum. Birleştirme işlemi ilk etapta tamamladım bu kısmın. Şöyle çok güzel oldu. Artık sıramın sonuna geldim. Şu şekilde sap kısmına ben bir başladım. Bu yaptığımız zincirimizin üzerinden ilmek kaydırma yöntemi yapıyoruz arkadaşlar. Ya da sık iğne diyelim. Sık iğne yapalım. Belki daha rahat, daha hoş durur. Ben de sizlerle devam ediyorum. Sizlerle deniyorum. Kısaca tekrar modelimden bahsedip ben örmeye devam edeceğim. Çünkü videom çok çok uzun oluyor. Ve bu da göze de hitap etmiyor. Şimdi ortalama yirmi tane bu sıramı tamamlayacak şekilde sık iğne yapıp buradan ilmek kaydırma yöntemiyle ipimi sabitleyip keseceğim. Daha sonra arka kısmına da aynı şekilde burada yaptığım işlemi buna yaparak örgümü tamamlayacağım arkadaşlar. Ve son aşamada da sizlerle tekrar buluşacağız. Evet arkadaşlar, artık ben çantamı tamamladım. Şöyle göstereyim. Şuradan tutarak şey yapabilirsiniz. İsterseniz buraya zincir veya elle de bir askı yapabilirsiniz. Ben şu anda bu kadarlıkla yetindim. Çok da güzel oldu. Şöyle yanlarını göstereyim. Kalıp gibi duruyor arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu arada YouTube kanalıma abone değilseniz abone olup sağ alt köşeden bildirimlerimi açarsanız bir sonraki YouTube videomdan kolaylıkla haberdar olacaksınız. Sizi sosyal medya hesaplarımda da bekliyor olacağım. Bir sonraki YouTube videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.